Tek ricam var sizden. Yarın gidin oy verin. Hangi düşüncede olduğunuzun önemi yok. İster A partisi olsun, ister B partisi, ister C partisine gidin. Ama gidin oy verin. Çünkü eğer bir demokrasi varsa, demokrasi yaşayacaksa bunu siz yaşatacaksınız, biz yaşatacağız, hep beraber yaşatacağız. Ve bunun da olmazsa olmaz bir numaralı kuralı oy vermek.
Bu arada oy kullanan hangi partiye mensup olursa olsun, oy kullanan bütün vatandaşlarıma demokrasiye sahip çıktıkları için yürekten teşekkür ediyorum.
Seçimlerde sandığa giderek oyunu kullanan 59 milyon 355 bin vatandaşımın her birine demokrasiye ve milli iradenin üstünlüğüne olan bağlılıkları sebebiyle teşekkür ediyorum.
Ve senin oy vermiş olduğun mesele Allah'ın hükmünün dışında hükümler uygulayan ve Allah'ın hükümlerini saf dışı bırakan, Allah'ın hükümlerini isteyen Müslümanları saf dışı bırakan, onları yurtlarından çıkarmaya varıncaya kadar problemli gören yapı ve o yapının ayakta durması, meclisin ayakta kalmasıyla bağlantılı, meclisin işlerini devam ettirebilmesi için insanların oy vermesi lazım. Çünkü seçim sonuçlarına dikkat ettiğiniz zaman katılım oranını her zaman dikkate alıyorlar. Çünkü bu işleyecek. İşliyor mu bu mekanizma? Anlatabiliyor muyum? Bu mekanizma işliyor mu? Şimdi yani burada anlatmak istediğim meselede kabullenmemiş olduğum bir şeyin temel yapı taşına destek vermiş olmak.
Adam gibi tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız. Demokrasinin gereğini yapacaksınız. Ben oy kullanmayacağım diye ahkam kesmek demokrasiye inanmamaktır.
İslami hareket siyasi bir hareket değildir. Siyasi bir hareket değildir derken siyasetin alasını yapan ama siyasi bir oluşum değildir. İslami hareket toplumu hedef alan ve Allah'ın kullarını Allah'a kulluğa davet eden bir oluşumdur. Ve bu oluşum en çok da siyasi olanların, zorbaların gözüne battığı için de en ağır siyasi oluşum budur. Anlatabildim mi?
Davanın kendisi Allah'tan başka ortak kabul etmeme üzerine inşa edildiği için, sen de bu davaya çağırdığın için en çok Allah'a kendisini ortak koşan ve bunun üzerinden nemalanan tağutlar ve kurulu sistem en çok senden zarar göreceği için en çok tehlike seni görecektir. O yüzden onların derdi nedir? Onların derdi şudur. Her partiye oy versen de gel oy ver derler ya. Çünkü onlar için önemli olan şurasıdır. Biz demokratik bir sistem uygulayacağız ve dünyaya bunu işleyeceğiz. Bizim için önemli olan katılımdır. Yanlış ver önemli değil. O yüzden biliyorsunuz oy vermeyene ceza var. Yani gidip oy kullanmayana ceza var. Niye? Çünkü sen bizim yeryüzünde oturtmak istediğimiz demokratik sistemin temel ayağı olan oy vermeye karşısın sen. Katılımın yüzde kaç olduğunu dikkate alırlar onlar. Sen o yola kanalize ol, gerisi önemli değil. Çünkü sen problem olmaktan çıkarsın. O yüzden sizin İslami dava olarak tevhidi bir davaya sahip olmanız demek yani, yeryüzündeki kurulu tağutların en büyük düşmanı olmanız demektir. Çünkü sizin onlar ile uzlaşmanız mümkün değildir. Yani konferanslar üstüne konferanslar yapabilirsiniz. Parti kurabilirsiniz, sayınız artmış olabilir. Kalabalıktır, başka da bir şey değildir. Kelle sayısı artmış olabilir. Kariyer elde etmiş olabilirsiniz. Çok fazla sayıya ulaşmış olabilirsiniz ama siz hiçbir zaman küffar ile uzlaşma yoluna girdiğiniz müddetçe küffar tarafından ciddiye alınmayacaksınız, harcanacaksınız. Ve harcarlardı. Bugün de harcıyorlar biliyorsunuz değil mi? Avrupa bugün mesela diktatör diyor değil mi? Diktatör diyor. Halbuki Avrupa çok seviyordu yani. Niye onların dediğini pek tutmuyor diye diktatör demeye başladı. Önemli değil ki sen onunla uzlaşma gittiğin müddetçe onlar seni maşa olarak kullanıp emirleri altında tutmaya çalışacak. O yüzden siz problemsiniz. Çünkü siz tevhidi bir hakikat ile en iffetli, en izzetli, en onurlu Allah'ın davasını sahiplenmek ve Allah'a ortak koşulan yerde ben yokum. Allah'a ortak koşan kimseler de benim için yoktur dediğiniz müddetçe problemsizsiniz. O yüzden Yahudinin en çok korktuğu özüyle, sözüyle La ilahe illallah sözünün altında kümeleşenlerdir. Size göz yumdurmazlar. Sizin o yüzden tek adınız vardır, terörist diyeceklerdir size. Çünkü onlar kendilerine uyan kişi uyduğu müddetçe meşrudur. Kendilerinden uzaklaşıp foyalarını ortaya çıkaran kişi çıkardığı müddetçe teröristtir.